Merhabalar. C programlama dersimizin final ödevinin 6. sorusunu yapmaya çalışacağım. Burada bizden istenen kullanıcıdan bir parola isteyip hatalı girildiği sürece parolayı tekrar istemek ve daha sonra parola doğru girilirse ekrana tebrikler diye yazı yazdırmak oldu. Yine kütüphanelerimizi tanımlayarak başlıyoruz. Burada bu string'i kullanmamızın sebebi parola koyacağımız için aşağıda bir kod kullanacağız. Onun kütüphanesi bu olmuş oluyor. Onun için kullandık. Burada da çayır parola kısmında ise 50 karakterlik, maksimum 50 karakterlik bir parola girilebilsin diye burada bir komut verdik. Şimdi ana fonksiyonumuz olan main fonksiyonumuzu yazıyoruz. Süslü parantezimizi açıyoruz. Burada bu do bir döngü, while döngüsü gibi. Bunu niye kullandık while döngüsünden farklı olarak? Bu while döngüsünde her halükarda işlemi sonuçlandırıyor. Ama bunu kullandığımız zaman parolayı yanlış da girmiş olsak yanlış girildiği takdirde tekrardan döndürüp kodu, fonksiyonu çalıştırıp ondan sonra ekrana tekrar soru sormak olduğu için bunu kullanmış olduk. Burada printf komutumuzla ekrana parolayı giriniz diye yazdıracağız.
Scanf komutumuzla da girilen değerleri okutturacağız. Bu do döngümüz buraya kadar. Bundan sonra bir de while döngümüz olacak. While döngümüz ise şimdi bu kodları karşılaştırıp doğru mu değil mi diye bu kodu kullanıyoruz. Strcmp kodunu. Buraya parola olarak kendi okul numaramı yazacağım. Evet, buradaki satır parolanın doğru olup olmadığını sürekli kontrol edip do döngüsüne gönderiyor. Do döngüsü de orayı sürekli yanlış olduğu zaman çalıştırıyor, döndürüyor. Daha sonra da aşağıya printf ile eğer doğru olursa tebrikler diye yazdıracağız. Return ile kodumuzu bitiriyoruz. Çalıştıralım. Evet, uyarımız geldi. Parolaya giriniz diye. Ben buraya herhangi bir şeyler girdim.
Evet, bir şeyi yanlış yaptık. Hemen bir kontrol ediyoruz. Şuraya 1 bölü 2 diye yazdırmışız. Yüzde S olacak. Bir daha çalıştırıyorum. Evet, parolayı giriniz diye ekranımıza geldi. Herhangi bir harf giriyorum. Enter'a basıyorum. Kabul etmedi. Rakam giriyorum. Kabul etmedi. Öğrenci numaramı giriyorum. 80722 008 deyip Enter'a basıyorum. Tebrikler diye alt satıra yazdırmış oldum. Bu da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.